Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları. Aşkın ve fedakarlığın kıymetini bilen değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, dünyalık makamların ve geçici gücün, hakiki bir aşkın ve gönül huzurunun yanında ne kadar değersiz kaldığını gösteren, duygu yüklü ve ibretlik bir derstir. Bir yanda önünde diz çökülen, şan ve şöhret içinde yaşayan bir prens, öte yanda ise onun tahtı, tacı ve bütün geleceğini feda etmeye hazır olduğu, yoksul ama kalbi zengin bir çoban kızı. Unutmayın sevgili dostlar, aşkın en yücesi feragat ister. Ve gerçek saadet, malın çokluğunda değil, huzurlu bir kalbin sadeliğinde gizlenir. Bu hikayede göreceğiz ki, taç giymektense gönül kazanmayı seçen kişi, dünyanın en büyük zenginliğini elde edecektir. O yüzden arkanıza yaslanın ve bu ibretlerle dolu manevi yolculuğa, Prens Cihan ve Çoban kızı Reyhan'ın kıssasına kulak verin. Vaktiyle, adına Kudretli İmparatorluk denilen büyük bir devlette Prens Cihan yaşarmış. Cihan, adı gibi bütün dünyanın kudretine sahip olacak, babası padişahtan sonra tahtın tek varisi olacaktı. Saraylarda büyümüş, en nadide kumaşları giymiş, hayatı boyunca hiçbir yokluk görmemişti. Onun geleceği altın harflerle yazılmıştı. Ancak Prens Cihan, sarayın yapmacık ihtişamından ve boş konuşmalardan bıkmıştı. O, kalbinde gerçek ve saf bir duygu arıyordu. Bir yaz mevsiminde, Cihan, halkın arasına karışmak ve hayatın gerçekliğini görmek için kılık değiştirerek saraydan ayrıldı. Ülkenin dağlık bir bölgesine, yemyeşil yaylalara ulaştı. Orada, sürüsünü otlatan genç bir kız gördü. Bu kız, Reyhan idi. Üzerinde yoksul, yamaç bir elbise vardı ama yüzünde, saraydaki hiçbir kadının taşıyamayacağı saf bir güzellik ve içten bir huzur vardı. Gözleri, dağların enginliği gibi duruydu. Reyhan, bir yandan koyunlarını güderken, bir yandan da ilahiler söylüyor, şükür duaları fısıldıyordu. Prens Cihan, ilk görüşte Reyhan'ın kalbinin zenginliğine aşık oldu. O, daha önce yüzlerce mücevher görmüştü ama Reyhan'ın yüzündeki o sadeliğin pırıltısı, bütün mücevherlerden daha çok parlıyordu. Cihan, kılık değiştirmiş olduğu için, Reyhan onu sıradan bir seyyah sandı. Cihan, günlerce Reyhan'ın yanından ayrılmadı. Ona, saraydaki boş hayatını, yalnızlığını anlattı.
Reyhan ise ona, dağların huzurunu, sürüsüne olan vefasını ve elindekiyle yetinmenin ne demek olduğunu anlattı. Cihan, Reyhan'ın yanında olduğu her an, tahtın ağırlığını ve sarayın yalanlarını unutuyordu. İlk kez, sahip olmadığı bir şeye, yani huzura, sahip olduğunu hissediyordu. O, taçtan vazgeçmeye hazır olacağı hakiki aşkı bulmuştu. Günler su gibi akıp geçti. Cihan, saraya geri dönmek zorundaydı. Ayrılık vakti geldiğinde, Reyhan'a kim olduğunu itiraf etti. Ey Reyhan! Ben sıradan bir seyyah değilim. Ben, bu imparatorluğun tahtının tek varisi, Prens Cihan'ım. Reyhan şaşırdı ama yüzündeki huzur bozulmadı. Cihan, elini Reyhan'ın eline uzattı. Ey Reyhan! Benim tahtım, tacım ve bütün şanım senindir. Gel, benim kraliçem ol. Hemen devam ediyoruz. İşte transkriptin ikinci ve devam eden kısmı. Prens Cihan'ın taç ve taht teklifi karşısında Reyhan'ın yüzündeki huzur bozulmadı. Ama hüzünlü bir ifade belirdi. Ey Prens Cihan, dedi Reyhan. Senin sarayına gelmem, sana ve tahtına ihanet olur. Ben, fakir bir çobanın kızıyım. Benim ruhum bu dağların hürlüğüne alıştı. Senin sarayın, bana altın bir kafes olur. Senin sarayında huzur ve sükunet bulamayız. Reyhan, elini Cihan'ın omzuna koydu. Seninle benim aramda koca bir dünya var. Cihan, senin dünyan kudret ve şan, benim dünyam ise kanaat ve tevekkül. Sen tahtına geri dön. Ben, sana olan saf sevgimle yetinirim. Prens Cihan, şaşkınlık ve hayranlık içindeydi. Daha önce kimse onun tek bir sözünü bile geri çevirmemişti. Ama Reyhan, sadece onu reddetmekle kalmıyor. Aynı zamanda ona hayatının dersini veriyordu. O an anladı ki, Reyhan'ın yoksul ama gururlu kalbi, saraylardaki kraliçelerin hırslı kalplerinden çok daha zengindi. Cihan, saraya geri döndü ama ruhunu Reyhan'ın yanında bırakmıştı. Padişah, oğlunun bu tuhaf hüzünlü haline anlam veremedi. Kısa süre sonra Prens Cihan, babasına gerçeği itiraf etti. Babam, dedi Cihan. Ben, yoksul bir çobanın kızına aşık oldum. O, benimle sarayına gelmeyi reddediyor. Çünkü saraydaki ihtişamın ve gösterişin içinde huzur olmadığını biliyor. O kız, bana gerçek hayatın ne kadar sade ve değerli olduğunu öğretti.
Padişah öfkelendi. Sen, kudretli imparatorluğun tek varisisin. Bir çoban kızı için bütün bir tahtı mı feda edeceksin? Bu, vazife bilmezliktir. Ya onu unutursun ya da taht hakkından feragat edersin. Prens Cihan'ın önünde hayatının en büyük kararı duruyordu. Bir yanda dünyalık şan, şöhret, zenginlik ve mutlak güç. Öte yanda ise hakiki aşkın ve gönül huzurunun vaat ettiği sonsuz saadet. Cihan, bir an bile tereddüt etmedi. Babasının karşısında diz çöktü. Ama bu kez kudretine değil, vicdanına teslim oldu. "Babam," dedi Prens Cihan, sesi kararlıydı. "Ben tacı değil, Reyhan'ın aşkını seçiyorum. Taht, şan ve zenginlik. Bunların hepsi geçicidir. Ama Reyhan'ın kalbindeki saf aşk, benim için bütün bir dünyadan daha kıymetlidir. Ben, taht hakkımdan bu aşk uğruna feragat ediyorum." Padişah, oğlunun bu radikal fedakarlığı karşısında hem hayal kırıklığına uğradı, hem de gizliden gizliye hayranlık duydu. Oğlunun kararının ciddiyetini anladı. Prens Cihan, o gün ünvanını, servetini ve bütün bir geleceğini ardında bıraktı. Üzerindeki pahalı elbiseleri çıkardı. Sıradan bir giysi giydi ve kendi kaderinin peşinden dağlara doğru yürüdü. Hemen devam ediyoruz. İşte transkriptin üçüncü ve son kısmı. Prens Cihan, sarayın kapısını kapattığı an, üzerindeki tacın ve tahtın ağırlığından kurtulmuştu. O, tahttan feragat etmişti ama gönlünün huzurunu kazanmıştı. Dağlara doğru günlerce yürüdü. Nihayet Reyhan'ın yaylasına ulaştı. Reyhan, Cihan'ı sıradan bir kıyafetle, mutlu ve huzurlu bir şekilde görünce gözyaşlarına boğuldu. O an anladı ki, Cihan'ın ona olan aşkı sözden ibaret değil, büyük bir feragat ve fedakarlık içeriyordu. Cihan, Reyhan'a yaklaştı ve gülümsedi. "Ey Reyhan! Ben artık bir prens değilim. Ben, senin yanındaki en sade çobanım. Senin yanında olmanın huzuru, bütün bir imparatorluğun kudretinden daha değerlidir." Reyhan ve Cihan, o dağlarda büyük bir aşkla ve derin bir sadakatle yaşamaya başladılar. Cihan, elleriyle çalışmayı öğrendi. Çobanlık yaptı, koyun güttü, en sade yiyeceklerle yetinmeyi öğrendi. Saraydaki hayatı boyunca hiç tatmadığı gerçek huzuru ve alın terinin kıymetini buldu.
Cihan ve Reyhan'ın evleri yoksul ve sadeydi ama bereketle doluydu. Çünkü onların evinde hırs yoktu. Sadece şükür ve hakiki aşk vardı. Onlar, dünya malına tamah etmeyerek, en büyük saadet hazinesine sahip olmuşlardı. Yıllar sonra, bir seyyah, Prens Cihan'ın hikayesini duymuş ve onu bulmak için yaylaya gelmişti. Seyyah, Cihan'ı eski bir ağacın altında, mutlulukla oturan, yoksul görünümlü bir çoban olarak buldu. "Ey eski Prens Cihan," dedi seyyah. "Bütün bir tahtı, şanı ve zenginliği elinin tersiyle ittin. Pişman mısın?" Cihan, elini karısı Reyhan'ın omzuna koydu. Gözlerinde derin bir ışık vardı. "Ben, sadece tahttan değil, nefsimin hırsından feragat ettim. Sarayda olduğum zaman, her şeye sahip olmama rağmen hiçbir şeye sahip değildim. Sürekli kaybetme korkusuyla yaşardım. Ama şimdi, sadece Reyhan'a, sevgime ve Allah'a olan güvenime sahibim. Ve biliyor musun, bu sadelik, bana dünyadaki bütün zenginliği verdi." Cihan, seyyahın eline eski, parlak bir taş verdi. "Al bu taşı," dedi. "Bu taş, saraydaki en değerli elmastan bile daha kıymetlidir. Bu, huzurun ve aşkın simgesidir. Hakiki aşk, feragat ister. Benim taç giymekten vazgeçtiğim o an, hayatımın en büyük hediyesiydi." Seyyah, bu sözler karşısında büyük bir ders almıştı. O, o günden sonra bütün saraylara ve krallara, Prens Cihan'ın hikayesini anlattı. Anlattı ki, hükmetmenin gerçek sırrı, güçle değil, gönülle hükmetmekte gizliydi. Sevgili dostlar, bu kıssa bize çok önemli bir ders veriyor. Hakiki aşk, dünyalık hiçbir unvan, şan veya servetle satın alınamaz. Prens Cihan, taçtan vazgeçerek, aslında nefsini terbiye etti ve en büyük zenginliği olan huzuru buldu. Bazen kaybetmekten korktuğumuz şeyler, aslında bizi asıl saadetten alıkoyan zincirlerdir. Unutmayalım, gerçek saadet, feragat ve kanaatle elde edilir. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden hakiki aşk, feragat ve huzur hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.